Bunu da mı yapacağız? Nereye gitti? Nereye gitti? Orada mı? Ay ay, al bakalım. Alamadın mı? Aldın mı? Aldın mı? O değil miymiş? At. Uuu. Uuu. At. Uuu. Uuu. <laughs> Cırma. Of. Ne oldu? Aa! <laughs> Düştü mü? Düştü mü? Hop. Atılmaz o. Nereye attın canım? Allah Allah. Nereye attın öyle? Ee, evet orada da arabalar var değil mi? Evet, orada da arabalar var. Bizim her yerimiz araba. Ee. Ondan mı o? Git bak bakalım, göster bana hangisindenmiş. Hı, oraya mı gitti? Tamam. Ee, evet orada. Biz araba araba oynuyoruz.